Kudüs'ün yeni kralı 4. Baldwin.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 47. bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Emir Gümüştekin'in sonu. Lord Guy ve Prenses Sibylla arasında evlilik yaşanılacak mı? Şemsi Hatun'a ne olacak? Eyyubi Devleti ne zaman kurulacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 46. bölümün son sahnesinde Zengi Devleti'nin başına Emir Gümüştekin geçmişti. Hileyle olmasına rağmen Emir Gümüştekin devletin başına geçerek Sultan Selahaddin ve adamları bir daha Şam'a gelmelerini istememişti. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 47. bölümde Selahaddin Emir Gümüştekin'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çoğu izleyici Emir Gümüştekin'in ne zaman ölerek kadroya veda edeceğini oldukça merak etmektedirler. Emir Gümüştekin karakterine hayat veren Kanbolat Görkem Aslan dizide konuk oyuncu olarak yer almaktadır. Tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Sultan Selahaddin ve Emir Gümüştekin arasında savaş yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan savaş sonucunda da Emir Gümüştekin mağlup olacak ve Emir Gümüştekin karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Ayrıca yeni bölümde de Lord Guy'ın yapacağı hamleler sonucunda İbeli Belyan Prens Baldwin'in hayatına kastetmekle suçlanacak ve zindana atılacaktır. Lord Guy ise İbeli Belyan'ın kurtulması halinde Prenses Sibylla'ya onunla evlenmek istediğini belirtecektir. Bir ya da iki bölüm içinde Prenses Sibylla'nın İbeli Belyan'ın kurtulması için Lord Guy'la evleneceğini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında da İbeli Belyan'ın Lord Guy'a önemli hamlelerde bulunmak için Sultan Selahaddin'in safına geçeceğini düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadrodan önemli vedalar yaşanılabilir. 46. bölümün son sahnesinde Kontes Mila'nın emri üzerine Şemsi Hatun zehirlenmişti. Şemsi Hatun'un akıbeti oldukça merak edilmekte. Tahminlerimize göre zehirlenen Şemsi Hatun'u yeni bölümde Sultan Selahaddin kurtaracaktır. Şemsi Hatun karakteri dizide uzun süre yer alacaktır. Bundan dolayı Şemsi Hatun'un öleceğini düşünmemekteyiz. Ayrıca bu sezonun sonlarında da Şemsi Hatun ve Selahaddin'in bir erkek veliahtlarının doğacağını düşünmekteyiz.
Çok yakın zaman içinde de Eyyubi Devleti kurulacaktır. Önümüzdeki bölümlerde Eyyubi Devleti kurulmadan önce kadroya İsmet Hatun karakteri de dahil olacaktır. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte tahminlerimize göre İsmet Hatun ve Sultan Selahaddin arasında evlilik yaşanılabilir. Bu evlilikten sonra Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracak ve Zengi Devleti'nin desteğini almayı başaracaktır. Zengi Devleti yıkıldıktan ve Eyyubi Devleti kurulduktan sonra bu sezonun sonlarında ya da yeni sezonda Kudüs Fethi'nin yaşanacağını düşünmekteyiz. Ayrıca tarihte Eyyubi Devleti'nin gerçekleştirmiş olduğu önemli fetihleri de bu sezon içinde izleyebiliriz. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya Sultan Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp karakterinin dahil olacağını düşünmekteyiz. Necmettin Eyüp'le birlikte kızı Rabia Hatun da kadroya dahil olabilir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 47. bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Emir Gümüştekin'in sonu. Lord Guy ve Prenses Sebille arasında evlilik yaşanılacak mı? Şemsi Hatun'a ne olacak? Eyyubi Devleti ne zaman kurulacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 46. bölümün son sahnesinde Zengi Devleti'nin başına Emir Gümüştekin geçmişti. Hileyle olmasına rağmen Emir Gümüştekin devletin başına geçerek Sultan Selahaddin ve adamları bir daha Şam'a gelmelerini istememişti. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 47. bölümde Selahaddin Emir Gümüştekin'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çoğu izleyici Emir Gümüştekin'in ne zaman ölerek kadroya veda edeceğini oldukça merak etmektedirler. Emir Gümüştekin karakterine hayat veren Kanbolat Görkem Aslan dizide konuk oyuncu olarak yer almaktadır. Tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Sultan Selahaddin ve Emir Gümüştekin arasında savaş yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan savaş sonucunda da Emir Gümüştekin mağlup olacak ve Emir Gümüştekin karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Ayrıca yeni bölümde de Lord Guy'ın yapacağı hamleler sonucunda İbeli Belyan Prens Baldwin hayatına kastetmekle suçlanacak ve zindana atılacaktır.
Lord Guy ise İbeli Belya'nın kurtulması halinde Prenses Sebilya'ya onunla evlenmek istediğini belirtecektir. Bir ya da iki bölüm içinde Prenses Sebilya'nın İbeli Belya'nın kurtulması için Lord Guy'la evleneceğini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında da İbeli Belya'nın Lord Guy'a önemli hamlelerde bulunmak için Sultan Selahaddin'in safına geçeceğini düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. 46. bölümün son sahnesinde Kontes Mila'nın emri üzerine Şemse Hatun zehirlenmişti. Şemse Hatun'un akıbeti oldukça merak edilmekte. Tahminlerimize göre zehirlenen Şemse Hatun'u yeni bölümde Sultan Selahaddin kurtaracaktır. Şemse Hatun karakteri dizide uzun süre yer alacaktır. Bundan dolayı Şemse Hatun'un öleceğini düşünmemekteyiz. Ayrıca bu sezonun sonlarında da Şemse Hatun ve Selahaddin'in bir erkek veliahtlarının doğacağını düşünmekteyiz. Çok yakın zaman içinde de Eyyubi Devleti kurulacaktır. Önümüzdeki bölümlerde Eyyubi Devleti kurulmadan önce kadroya İsmet Hatun karakteri de dahil olacaktır. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte tahminlerimize göre İsmet Hatun ve Sultan Selahaddin arasında evlilik yaşanılabilir. Bu evlilikten sonra Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracak ve Zengi Devleti'nin desteğini almayı başaracaktır. Zengi Devleti yıkıldıktan ve Eyyubi Devleti kurulduktan sonra bu sezonun sonlarında ya da yeni sezonda Kudüs Fethi'nin yaşanacağını düşünmekteyiz. Ayrıca tarihte Eyyubi Devleti'nin gerçekleştirmiş olduğu önemli fetihleri de bu sezon içinde izleyebiliriz. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya Sultan Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp karakterinin dahil olacağını düşünmekteyiz. Necmettin Eyüp'le birlikte kızı Rabia Hatun da kadroya dahil olabilir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.